Temizlik. Yabani otları temizleme. Tarlada. Yanıyor. Fuat abi yanıyor. Temizlik. Evet arkadaşlar. Ben Mustafa Yılmaz. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir. Şükür. Ben de iyiyim. Tekrar bir videoyla sizlerleyiz. Bugün neler yapacağız? Bugün bol bol tarladaki dikenleri, tetenleri, yandakları, yani onlar tarlamızı temizleyeceğiz. Yakacağız. Ondan sonra da dırmık çekip tesviyesini çekeceğiz, çıkacağız. Ondan sonra ekime hazır olacak. Bayağı çok tarlamız var şu anda. Aşağı yukarı şu anda bir tane tarlamızı bitirdim. Onun, bu bölgede üç tarlamız daha var. Onları da yapacağım. Bu bölge orman bölgesi. Size doğa eşliğinde yapacağımız işlerden güzel vloglar almaya çalışacağım. Bu arada kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmazsak sevinirim. Tabi atlamadan izlersin. Yine gördüğünüz gibi garibimiz tam kısa hazır. Tam kısa hazır. Arkasında tırmığımız, temizliğimiz, şu anda temizlediğimiz bir tarlanın otları. Oo, çok sıcak. Yani tarlamızı temizledik. Çok pisli bir tarlaydı ama temizledik. Arkadaşlar şimdi ikinci tarlamıza geçtik. Şimdi tarlayı görüyorsunuz. Tarla otlu. Yani berbat bir şekilde. İlk turumu attım, otlar çıkmaya başladı zaten. Şimdi devam edelim. Ondan sonra bittikten sonra nasıl olacak siz karar verin. Evet.
Burası orman bölgesi. Burası hem orman bölgesi mevki olarak da Kartallık. Kartallık mevki. Burada av, genelde buralarda av çok olur. Buralarda domuz, tavşan, keklik, yani bu tür hayvanlar mevcut. Artı kışında avlak bölgesi. Şöyle size manzaradan da göstereyim. Şurası bizim köy zaten. Hadi devam ediyoruz. Çalışmaya devam. Bayağı düzelmeye başladı. Çalışan garip. Biriktirdiğimiz otları da yakıyoruz bir yandan. Yakarken de böyle burası orman bölgesi olduğu için başında duruyoruz. Yani ta kenara çıkartıp da ormana yangına sebebiyet vermemek için tarlamızın içinde yakıyoruz. Bizim orman bölgesi oluşan ağaçlar meşe palamudu. Meşe ağacı, palamut ağacı yani. Bu dikme falan değil, kendiliğinden oluşum bu. Her taraf gördüğünüz gibi meşe palamudu. Ha, yasak mı? Yasak. Ağaç kesmek yasak. Cezası çok. Ee, yani ağaç, bu orman bölgesindeki ağaç kesmenin cezası yani hiçbir şeye benzemez. Bir kurtulamazsınız. O yüzden de ağaç kesmek yasak. Evet. Arkadaşlar. Bakın burada ne var.
Meşe palamudu. Dalda tek tük var ama bu sene çok aslında. Ha, çokmuş çokmuş. Dallarda palamut yılıymış bu sene. Bu sene ya derler ki meşe palamudu çok olduğu zaman kış çok olur derler. İnşallah bakalım hayırlısı. Evet. Burasını da bitirdik. Gördüğünüz gibi az önce nasıldı, şimdi nasıl? Girdiğimiz yeri uçak pisti yapıp çıkıyoruz. Aynen devam. Şimdi başka bir tarlamıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Üçüncü tarlamızı da bitirdik. Burası büyük tarla. Bunu da bitirdik. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Köşelere gidiyorum. Bundan sonra başka tarlaya geçeceğim. Arkadaşlar. <laughs> Eşekten inip ata binme diye buna derler galiba. Neden diye sorarsanız şimdi az önce olanı anlatayım size. Tırmık çekiyordum. Tarlalara gördüğünüz gibi videoların başlarında zaten gördüğünüz gibi tırmık çekerken Bölem telefon etti yani, az kalmıştı, elli dönüm falan bir şey kalmıştı. Bölem telefon etti. Bölem dedi, benim dedi acil işim çıktı. Tarla yarı kalmasın, devam eder misin dedi. Tamam böyle edelim dedik. <laughs> Eşekten inip ata bindik. Tohum ekmeye devam. Tırmık çekerken tohuma geçtik. Nasıl oldu ben de anlayamadım. <laughs> Of, evet. Arkadaşlar, çok şükür bu tarlayı da bitirdik. Bir tane beş dönüm tarla kalmış. Şimdi onu ekmeye gideceğiz. Şöyle baraj manzaralı bir görüntü alayım size. Evet. Şimdi ne oldu ben de anlayamadım bugün ya. Bugün gittik. Bugün gittik. Sabah tırmık çekmeye gittik. Tarla temizlemeye gittik. Ondan sonra ta- traktöre nasıl geçtik bu traktöre? <laughs> Çağırdılar, rica ettiler, geçtik. Çok şükür bu da bitmek üzere. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah kanalımı beğenir, abone olur, paylaşırsınız. Eğer ki bir kusurumuz olduysa affola. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.